Kıymetli bir liderdi, şunu söylerdi çokça. Duyardım, başınız gözünüz yarılmadan gelin yahu. Bundan beş on sene önce suların bu kadar çekileceğini düşünebiliyor muyduk? Kuraklığı düşünebiliyor muyduk? İklimin değişeceğini düşünebiliyor muyduk? Başımız gözümüz yarılmadan gelelim. Onun için ekin dikin buyuruluyor. Allah'ımız Kur'an-ı Azimüşşan'da buyuruyor ve bunu tavsiye ediyorlar. Ve bunun için bütün ülkeler bir araya geliyor. Bu iklim değişikliğine nasıl bir çare bulabiliriz diye bunun toplantıları yapılıyor. Estaizu billah, femşû fî menâkibihâ ve kulû min rızkı ve ileyhin nüşûr. Sadakallahu azim. Yerüstü ve yeraltı kaynaklarından istifade edin diye buyuruluyor. Kitab-ı Kerimimiz bize bu yolları hep gösteriyor. Necip Fazıl, rahmetullah aleyh, rahmetullah aleyh, rahmetullah aleyh. Hem bizim gibi bir avama, hem havasa, hem de ahassül hasa öyle bir ders veriyor. Güneşi ceketimizin arkasında eskitiyoruz, kaybediyoruz. Allah'ımız Habibullah gibi bir güneş vermiş sallallahu aleyhi ve sellem. Bak Rebiül Evvel ayı uyanmamız gereken bir aydı. Ehlullah için fenafir Resul olunacak bir aydı. Onu görmediğimiz gece değil gündüz bile olmayacaktı. Artık uyanalım diyecek zaman yok ki. Allah'ımız bize Kitab-ı Kerim'iyle uyanmamızı, Habibi Ekrem'le sallallahu teala aleyhi ve sellem gafletten gözümüzü açmamızı, Meşayi-i İzam diyeceğini demiş, söyleyeceğini söylemiş. En azından diyoruz, mevzuya bile geçemiyorum çünkü dertli insan, dertli oluyor. Hep dertli olmamız gerekir. Üzülmemek elden gelmez. Diyoruz ki üstazımızın şifa tarifesini, tarifesini bir okuyalım. Hemen okuyup geçmeyelim, düşünerek, talim ederek, hep ayetlere ve hadis-i şeriflere vurgu yaparak geçiyor. Şunu demek istiyorum, biz böyle şu cemiyete bakarak hareket edersek yanılırız. Allah'ımız zaten bize böyle bir yol çizmiyor ki. Ne kadar hamd etsek az. Elhamdülillah Kitab-ı Kerim bizim her hususumuzu haber verir.
Bir tanesi demiş ki, bunu çokça duydunuz, bilirsiniz, bildiğiniz bir hususu size tekrar ediyoruz. İşte dertlendiği zaman insan böyle sizin gibi temiz kimselerle konuşuyor, görüşüyor. Bir gayret istiyor, bir çaba istiyor. Nedir bu gayret, çaba deyip duruyorsunuz? Deyip dediğim bak biraz önce geçti. Emri bil maruf hususunda öldükten sonra bir şey yapamayız şu dünyada. İnsanların kurtuluşu için her gün bir kişiyle de değil diyoruz. Artık bu neden böyle icap ediyor bilmiyorum. Senede bir kişiyle olsun. Bak misal veririz bir kardeşimizden. Böyle bir şey dendiği zaman eyvah diyiveriyoruz. O andaki eyvahlarla olmuyor. Her zaman eyvah diyeceğiz. Şu gün bize eyvah demeyi gösteriyor zaten. Ben bir daha gelecek değilim. Sakın ha beni oyunla, oyuncakla geçirme diye her gün bize söylüyor. Büyük bir nimet olduğunu. Diyeceğim. Bir kardeşimizin ne kadar çalıştığını, bir kimse için diyor iki sene uğraştım. Sonra diyor başaramadım, elimi açtım. Allah'ım sen lütuf ve ihsanını esirgeme dedim ve kurtuluşuna biiznillahü teala vasıta olduk diyor, vesile olduk diyor. Bir çaba istiyor, bir gayret istiyor. Bu din elbette ki azim ister. Yani bize öyle kolaylıkla gelen bir din değil ki. Efendim hiçbir şey olmuyor, hiçbir şey olmuyor dediğimizden bu hale geldik işte biz. Son anımıza kadar çırpınmak gerekiyor, son anımıza. Öyle yardımlar birden gelmez. Bak size bir temsil. Şu görsel cihazlardan gördüğüm bir temsili söyleyeyim. Bu anlatılmaz ama anlatayım. O hale düştüğümüz için anlatıyorum. Kurtulalım da salahta olalım. Allah'ımızın bizi kulum diye kabul buyurduğu zümreden olalım diye söylüyorum. Duanıza ta- talip olduğum için söylüyorum.